Merhaba arkadaşlar, ben Additional Gaming Plus'tan Umut. Bugün sizlere yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi bu videoda ne olacak ve ne yapacağız? Şimdi herkesin bildiği gibi Twitter kapandı. Bugün gördüğün yok, görmüyorsunuz. Evet, bugün 26 Mart 2014 ve Twitter kapandı ve DNS ile de giremiyoruz artık. Yani bu durumda ne yapacağız? Özel IP adresi kullanacağız. Bu da nasıl olur diye sorarsanız şimdi yapacağım işleri dikkatle izleyin. Şimdi ilk önce buraya bir saniye, işte şuraya ZenMate yazıyoruz. Zenmate, evet. ZenMate, Enter diyoruz ve şurada Chrome Web Store ZenMate for Google Chrome diyor. Bunu kullanmak için arkadaşlar Google Chrome kullanmanız gerekiyor. Yani Google Chrome uygulaması bu. Bu şekilde. Şuradan bir yan tarafa çekelim. Evet. Ve şuraya tıklıyoruz. Burada bakın arkadaşlar, yeni uzantıyı onaylayın diyor. ZenMate eklensin mi? Burada ekle diyoruz. Denetleniyor diyor. Ve eklendi. Bakın şurada görüyorsunuz. Şimdi burada böyle bir yer çıktı. Bunu kapatırsanız arkadaşlar tekrar açabilirsiniz. Mesela ben kapatayım buradan. Şuraya bastığımızda tekrar burası geliyor zaten. Şimdi bakın Twitter'a girmeyi deniyorum şu anda. Twitter.com. Evet. Bakın gördüğünüz gibi olmuyor. İsterseniz biraz da bekleyelim. Olmuyor işte, zorlamaya gerek yok. Neyse, açılmıyor yani. Kapatalım. Şimdi burada e-mail adresimizi yazıyoruz. Arkadaşlar bu e-mail adresi doğru bir e-mail adresi yazmalısınız. Çünkü bu sizin şifrenizi belirleyecek. Evet, ben e-mail adresimi yazıyorum. Evet, şunu yazayım mesela. Evet, sonra bakın şuraya e-mail adresimi yazıyoruz. Sonra get secret now diyoruz. Evet. Şimdi burada siz ilk kullandığınız için bunu sizde direkt şifre verecek buna girdikten sonra ve şurası yeşil olacak arkadaşlar. Şimdi benim şifrem şurada yazmıştım. <laughs> Evet, yazmamışım. Ha, tamam, buradaymış.
Kapatayım şunu. Kaydet. Kaydettiğim hadi. Evet, ikinci girişiniz de bu şekilde oluyor arkadaşlar ama ilk girişinizde ekranda bir şifre veriyor. Bu şifreyi isterseniz orada change yazısı var, değiştirebiliyorsunuz. O şifreyi kesinlikle yani bulabileceğiniz bir yerde tutun. Yani o şifreyi kaybetmeyin arkadaşlar. Bu şekilde giriyorsunuz tekrar gireceğinizde. Şimdi şifreyi buraya yazıyoruz. Buraya da e-mailimizi yazıyoruz. Sonra get secured now diyoruz. Evet, success dedi. Ve bakın şurası yeşil oldu gördüğünüz gibi. Şimdi Twitter, Google ve Facebook diyor. Twitter'a tıkladık. Bakın gördüğünüz gibi Twitter açıldı. Ve 26 Mart, tekrar söyleyeyim. Yani DNS ile de olmuyor bu iş. Twitter'da kendi hesabıma gireyim. Gördüğünüz gibi kendi hesabıma girdim. Kolay bir işlem aslında. Yani ben ilk önce artık tamamen kapandığını düşünüyordum ama kapanmamış, yani böyle bir işlemle de yapabiliriz. Kolay bir yöntem. ZenMate'den güvenli çıkış nasıl yapılıyor diye sorarsanız bakın şu anda biz İsviçre'de görünüyoruz. Evet arkadaşlar, burada öyle bir şey gözüküyor. Türkiye'den bağlanıp İsviçre'de gözüküyoruz. Yani böyle şey yasasından, neydi o? Sansür yasasından yasaklanan programlara da yasaklanan sitelere de girebiliriz. Öyle yani. Sign out diyerek şuradan çıkabiliriz. Ya da bölgemizi değiştirebiliriz. Ama ben gerek duymuyorum. Bu da hep açık kalsın işte burada. Ne güzel. Lan kapan. Tamam. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.